Biz Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetiyiz. Biz onun sünnetine sarılmak zorundayız. Bakın Yahudiler, Hristiyanlar saçını sağa tarasa Peygamber Aleyhisselam sola tarardı. Onlar saçını uzatsa Peygamber Aleyhisselam saçını kısaltırdı. Onlar saçını kısaltsa Peygamberimiz saçını uzatırdı. Onlar ne yapsa tam tersini yapardı. Bakın açın hadis-i şerifleri, müşriklere muhalefet edin, Yahudilere muhalefet edin, şuna muhalefet edin. Bakın Aşure günü orucunda bile ne buyurdu Peygamber Aleyhisselam? Biz dedi Musa'ya sizden daha yakınız. Biz demek ki biz daha fazla oruç tutmamız lazım. Ama ümmetine döndü ne dedi? Dedi ki siz onlara benzemeyin, ya bir gün öncesinde tutun ya bir gün sonrasında. İbadetlerde bile benzemeyen bir peygamberimiz var bizim sallallahu teala aleyhi ve sellem. Tırnak kesmesini bile sırasına göre yapmıyordu Peygamber Aleyhisselam. Çünkü Yahudiler öyle yapıyordu, Hristiyanlar öyle yapıyordu. Onu bile Peygamber Aleyhisselam değiştirdi. Bir sağdan aldı, bir soldan aldı, böyle aldı. Peygamber Aleyhisselam tırnaklarını bile farklı kesmiştir. Yani onlar ne yapıyorsa bizim farklı yapmamız lazım. Peygamber Aleyhisselam'ın bu sünnetine, işte bu biraz önce okuduğum o hadis-i şerife, men temesseke bi sünneti, kim sünnetime yapışırsa, sımsıkı sarılırsa, inde fesadi ümmeti, ümmetimin fesat geçirdiği zamanda, ümmetimin fesada uğradığı zamanda, felehu ecru mi'eti şehidin, yüz şehit sevabı vardır. İşte o da bu şekilde Peygamber Aleyhisselam'ın yolunda yapışanlaradır. Rabbim bizleri de onlardan eylesin.